Bazen şeytan insana ibadet bile yaptırtırır. Ya bugün teheccüd namazına kalkasın gelir. Gece teheccüd namazına kalkarsın. Kılmışsındır 6 rekat teheccüd namazını. Camları bir açarsın, etrafa bir bakarsın, herkes yatıyor. Dersin ki bütün insanlar gaflet içerisinde, yazıklar olsun dersin. Senin gitti abi, sevabın gitti. Uçtu. Keşke sen de yatsaydın. Öyle anlatılır. Bir Allah dostu için sabah namazına kalkamamış. Uyuyakalmış. Sabah bir uyanıyor, güneş doğmuş. Hemen kerahat vakti çıktıktan sonra namazını kılmış. Öğle vaktine kadar ağlamış. Ya Rabbi ne günah işledim de uyuyakaldım, sabah namazını kaçırdım Ya Rabbi diye. O kadar nedamet, pişmanlık duymuş ki bütün bedeninde hissetmiş onu. Sonraki sabah namazı vakti gelince başına birisi gelmiş, kalk kalk namaz vakti geldi diye. Şöyle bir bakıyor, kimsin sen diyor, ben şeytanım, seni namaza kaldırmaya geldim. Derdin ne? Şeytan dediğin namaza mı kaldırır? Sen diyor dün kalkamadın, o kadar nedamet, pişmanlık duydun ki Cenab-ı Hakk'ın sana vermiş olduğu ecre, mükafata engel olmak için seni kaldırmaya geldim diyor. Bazen sadaka verdirttirir sana, iyilik yaptırtırır, kurban kestirttirir, her şeyi yaptırtırır. Çok hassas olacaksın Müslüman. Şimdi boy boy fotoğraflar paylaşılıyor değil mi sosyal medyalarda? Kurbanımızı aldık, hayırlı olsun. Koskoca bir, affedersiniz, öküz almış adam, bunu paylaşıyor. Hava atıyor bununla. Bunu sana kim yaptırtıyor? Sen bir ibadet yapıyorsun. Cenab-ı Hak sana hayvanını paylaş derken etini paylaş, fakirlerle paylaş dedi kardeşim. Sosyal medyada paylaş, at demedi. Ama bunu kim diyor bize? Şeytan hoş gösteriyor çünkü. Yapmış olduğun ibadetleri başkalarıyla paylaşınca daha çok huzurlu olduğunu hissettiriyor sana. Kim yapıyor bunu? Şeytan. Diyeceksin ki şeytan, sana fırsat vermeyeceğim. Ameline, emeline ulaşmana izin vermeyeceğim. Kusura bakma, paylaşmıyorum diyebilmeliyiz.